Pandemi şartları, pandemi dönemi, özellikle 2020 yılının ikinci yarısı, 2021'in ilk ayları çok zorladı. Ancak şimdi biraz daha artık pandemiden kurtulduğumuz ve esas hedeflerimize odaklanacağımız süreçleri yaşıyoruz. Özellikle Fevzi Paşa Mahallesi için geçtiğimiz sene, geçtiğimiz yıllarda yağmur suyu hatlarının Mezba Kavşağı, Halide Edip Adıvar, sokak civarları, hatta Bahçeli Camii'nden aşağıya doğru gelen Güveniş'ten bütün bu havzayı toplayan bir büyük işe kalkışıldı. Yaklaşık 7-8 milyonluk bir yatırımla TESKİ şu manzaralardayken polis evi arkasından bu görüntü. Buralardan, bu da BSH Kavşağı civarlarında artık bu suların dereye deşarjının olmadığı ve sürekli sıkıntıları yaşadığımız zamanlar yaşıyorduk. Tekrar söylüyorum, polis evi arkası, Güveniş, Namık Kemal, Hayri Batur Caddesi'nin ara sokaklarını kapsayan her yerde biz yağmur suyu sıkıntıları yaşıyorduk, su baskınları yaşıyorduk ve zorlu bir altyapı dönemi geçti. Bir sıcak asfalt ihalesi gerçekleştirdik ve sıcak asfalt çalışmaları kapsamında haritada gördüğünüz alan Bağlık Mahallesi. Bağlık Mahallesi'nde söyleyin bakayım. Planladığımız alanlar Lale, Hanımeli, Safran, Yaldız, Zambak, Aksu, Cevizli, Huzur ve Güneşli Sokak etrafında. Bunlar duruma göre artabilir, eksilebilir, değişkenlik gösterebilir <clears throat> alanın durumuna göre. Bağlık Mahallesi'nde böyle bir çalışmamız olacak. Yaklaşık 9-10 cadde civarında Bağlık Mahallesi'nde asfalt çalışması gerçekleştireceğiz. TESKİ çalışmasına başladı. Çerkezköy Belediyesi ihalesini yaptı, sözleşmesini yaptı, işini teslim etti. Ancak daha TESKİ alanı boşalttıktan sonra biz Altıyol Kavşağı'ndan itibaren çalışmaya başlayacağız. O da muhtemelen Temmuz ayının ikinci yarısından sonra Çerkezköy Belediyesi üst yapı çalışmalarına başlayacak Atatürk Caddesi'nde. Şimdi Atatürk Öztürk caddelerini bir noktada daha bekleyen neresi var? Meydanaltı Otoparkı. Büyükşehir Belediye'miz yaklaşık 53 ya da 54 milyonluk bir bedelle işi ihale etti. Şu anda Kamu İhale Kurumu'nda yaklaşık bir ay içerisinde netleşmesini beklediğimiz ve bir aydan sonraki süreçte de artık meydanda büyük bir hafriyat kazısının bizi beklediği bir büyük işi de bu iş kapsamında işin içerisine alacağız.